Multiplayer'dan herkese merhaba. Bu videoda ne olduğunu anlamadan keko gibi çocukken oynadığımız oyunları konuşacağız. Ben direkt şeyle başlayayım. Zamanında böyle farklı bir konuda anlatmıştım. Bende Amiga altı yüz vardı çok küçük yaştayken. Ama ya benim yaşıtım çocuklarda yok. Onun devri geçmiş. Ya ben de Amiga altı yüz var deyince kimse bilmiyor bile ne olduğunu. Ya o ne falan diye dalga geçiyorlar. Çoğu oyunu da oynayamıyorum. Ya mesela Sensible Soccer'dı diye hatırlıyorum vardı. Ama maça giremiyordum. Ya sebebini hiç hatırlamıyorum. Maça giremiyorum. Sadece işte böyle otomatik oynuyorlar, onu izliyorum. Ya e, klavyeyi falan mı tanıtamıyordum, maça girip boş izliyordum. Ya da işte bir tuşlara basmayınca bazen demo gibi görüntü gider ya, oynanışı gösterir.
Kick-Off'tu oyun galiba.
Evet.
Sensible değildi ya.
Ya çocuk olmak
Kick-Off da olabilir.
Hatırlıyorum, kendi kendine böyle başlayıp oynamaya başlıyorlardı.
çok güzel ve çok da hüzünlü bir şey ya.
Kick-Off da olabilir. Ya Sensible ya Kick-Off işte Amiga'da şey futbollu oyun. Ya ve kimseye de şey yapamıyorum. Kimseden yardım da alamıyorum. Bilen biri yok evde. Bir abim abi bir şey yok. Tek çocuğum o zaman. Yani bilgisayardan anlayan biri de yok çevrede. Öyle salak gibi açıp sürekli ona bakıyordum. Bir de şey vardı. Cannon Fodder diye bir oyun vardı.
Çok iyi oyundur.
Onu yani çocukken hiç bilmeden oynuyordum. Ya sonra seneler sonra baktığımda ulan dedim bu nasıl bir oyunmuş. Yani şu an piyasadaki böyle savaş karşıtı olan, savaşa dair bu kadar böyle net mesaj verebilen başka oyun yoktur herhalde. Bir kere müzikleri hala böyle aklımda.
Çok iyi oyundur ya, ben hatırlıyorum bayağı.
Çok sen anlatırsın abi işte çok neşeli müzikler falan ama sözlerine bakınca ne sözler var o şeyde yani. Mesela oyun içerisinde işte home away falan yazıyor tepede oyun ekranında. İki savaşan orduyu böyle spor müsabakası gibi anlatmış. İşte her askerin ismi var. Bölüm bitiminde hepsinin mezar taşlarını görüyorsun her birinin. Bir noktadan sonra ekran böyle mezar taşlarıyla doluyor falan.
Hatırladım şimdi.
Acayip detaylar var.
Hatırladım şimdi o oyunu.
Şey gibi, Survival nokta i o gibiydi diye hatırlıyorum ben.
Mezar taşları sahnesi benim de aklıma kazınmış ha.
Yani hani direkt o karakteri çeviriyordun, o sağa sola ateş ediyordu böyle dırrrr falan falan böyle.
Karakteri yönetip öldürüyorduk direkt diye hatırlıyorum. Çok ben de bile bilmeyerek oynuyordum zaten de. İşte seneler sonra baktığımda ulan dedim aa böyle bir oyun vardı, ben bunu oynuyordum, bu neymiş ya deyip anmıştım.
Şey vardı ya. Benim de e, Icewind Dale'ı iki bin bir falandı ya. Yani Diablo iki ile aynı dönemde aslında oynadım ama Diablo çok daha hani şey anlaşılabilir bir oyun.
İlk Icewind Dale'dan bahsediyorsun.
Tabii tabii orijinal Icewind Dale'dan bahsediyorum. Bayağı R P G klasiği. Diablo'ları oynadığım dönemden sonra hani arayıp bulduğum bir oyun olmuştu. Böyle R P G, oha güzelmiş bu tarz falan filan diye on on bir yaşlarında falanım yani. Ama şey hani dediğim gibi Diablo çok böyle şey, ne derler ona, Diablo iki, Diablo bir ikisini de o dönem oynuyordum ve ikisi de hani şey belli bir yere gidiyorsun, düşman kesiyorsun, geri dönüyorsun. Çok belli çizgisel bir şey yapıyorsun aslında bakarsan ve çocuk için çözmesi daha mantıklı. Ama Icewind Dale'da öyle bir şey yok. Bir de Diablo'yu oynadığım için ben hani şey diye zannediyorum. Şimdi bu Icewind Dale bu da bir R P G, Diablo gibi diye aradım, buldum, oynayacağım vesaire. Tek başıma oynamaya çalışıyorum. Halbuki party based oyun, yani tek başına gelebileceğin şey de belli. Ben abi e, Diablo'yu nasıl oynuyorsam aynı şekilde oynamaya çalışıyorum ve tabii ki devasa şekilde hani şey oluyor. Sen söyle adını. Felaket oluyor. Zaten hani şey değil. Gerçek zamanlı bir aksiyon oyunu değil nihayetinde bu. E, köyden çıkıyorum. Karşıma en basic şeyler geliyor. Beni bir tokatlıyorlar. Yani iki tane mesela bir şey çıkıyor. Ne çıkıyordu onu unuttum yani ilk çıkan düşmanları da. Ee, mesela bir tanesi ben tokatlıyorum, diğeri beni tokatlıyor falan. Halbuki oraya üç kişi dört kişi Yo, e, gitmiş olsak partiyi karakter şeyi e, e, hazırlarken sen söyle adını. E, <laughs> tek gitmeye çalışıyorsun.
Dragon Age'de de bana olmuştu o işte. Her yere tek tabanca gidiyordum. Deli, delik deşik ediyordu lavuklar beni ya.
Abi onun işte party based bir şey olduğunu anlamayınca karakter yaratırken de bir tane karakter yaratıyorsun, devam ediyorsun falan, öyle oynamaya çalışıyorum.
Evet.
Bir de on- orada bir de şey de var yani, sonuç itibariyle yine Diablo'daki kadar basic değil ama Barbar aldım, bunu da böyle oynayacağım. Sorcerer aldım, böyle oynayacağım diye bir şey yok. Sen kendin yapıyorsun karakter sheet'i, ona göre işte şey yapmaya çalışıyordum. Barbar'a benzer bir şey yapmaya çalışıyordum. Diablo ikide Barbar oynuyorum vesaire falan diye ama istediğin kadar Warrior yap orada. Statları düzgün dağıtamıyorsun, traitleri düzgün dağıtamıyorsun, tek başına gidiyorsun, ağzına vuruyorlar, üstünde bir şey yok zaten. Abi <laughs> iki üç ay gene de ama Icewind Dale şey oynadım. Kasaba içinde geziyorum. Birileriyle konuşuyorum. Portrelerine bakıyorum karakterlerin. Arada böyle ya ben galiba işte hani şimdi çıksam keserim falan. Hiç de bir şey yapmıyorum orada. Gerçi konuşunca X P veriyordu galiba ama level falan atlamıyorsun. Bir şeyler yaptım. Galiba şimdi keseceğim hani e, zannediyorum. Gene çıkıyorum, gene dayak yiyorum falan. iki ay boyunca, iki üç ay boyunca hani işte her gün, ya her günde değil de işte bir saat deniyorum. Şimdi çözemedim ama şimdi bugün çözerim, yarın çözerim falan diye diye oynamayı denedim ve oynayamadım da. Ama onu bile hani hala da şey diye anlatırım. Yani sonradan tabii ki geri dönüp Icewind Dale'ı oynadım. Yani Baldur's Gate'leri, orijinal Baldur's Gate'leri falan filan. Ka- e, aklım ermeye başlayınca da oynadım ama e, o zamanlarda bile ulan bu oyun şahane oyun falan diye anlamıştım bir şey var ama Keko gibi oynayamıyordum.
Ben Kingdom Come ikiyi şu an öyle oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Abi bir tane lavuk ölmüyor. Tam çözümü de yok. Yani o kadar kolay bir yer ki belli ki bunun şeyini koymayalım.
Evet.
Yani artık bu izlenmez demişler. Yüzbaşı diye bir şerefsiz. yüzde otuz canla gidiyorum zaten. Savaştan çıkmışım. Herif bir tane vurdum öldürüyor. bir, iki, üç, dört. Hanım eve geldi. Yemek hazır oldu. beş, altı, sekiz. Ya Elden Ring'de boss kesmek daha kolay.
Evet, aynen tam onu diyecektim.
Muhtemelen şöyle yapacağım. Geberecek gidecek lavuk. Eve gidince ilk o iti öldüreceğim. Ama şu an böyle ekrana bakıp ölüyorum sürekli. Yani direkt yaşıyorum ben bunu.
Otomatiğe bağladın değil mi yani böyle?
Aynen abi. Herif bıyıkları falan herifin aklımda şu an.
Inception.
Öyle tam çözüm dedin ya abi, hakikaten tam çözüm eskiden böyle tam çözümlere dayanıp çözdüğün şey falan da vardı tabii.
Okurduk abi. Okurduk ya.
Abi şey vardı işte bak e, neydi bir, bir hikayem daha var, başkası anlatsın ben geri döneyim
Arardık birbirimizi ya.
Tamam.
Şimdi dolay, dolaylı ben senden şeyi anlatacağım.
Kingpin'le alakalı.
Yine e, Amiga zamanı. Amiga beş yüz vardı bende. beş yüz Plus altı yüzü ben hatırlamıyorum yani. altı yüz mü çıktı ondan sonra? beş yüz, beş yüz Plus altı yüz mü çıktı yani?
Ee, büyük ihtimal ondan sonra altı yüz çıktı.
Hani? Ee, şimdi Heroes Quest diye bir oyun var. Yine Sierra'nın oyunlarından bir tanesi ama yani şey yok onda.
Evet.
Yazıyorsun abi ne yapman gerektiğini aşağı.
Text based bir şeydi bayağı yani.
Text base yani. İşte yani ona vur, buna bilmem ne, run yani İngilizcem de yok bebeğim yani. Var da yani böyle bir e, şey yani okuldan yavaş yavaş öğreniyoruz falan.
<laughs>
Şuursuzca bir yerlere gidiyorum, böyle bir yer buldum, oraya giriyorum, uyuyorum, çıkıyorum falan böyle. Ama yani mesela o ambiyans böyle hep aklımdadır. Onun böyle bir e, platform sayfa şey şey geçiyorsun. Platform platform geçiyorsun abi. Bir yer var arada. İşte kocaman böyle renkli morlu falan böyle bir ağaç var. Onun dibinde uyuyabiliyorsun ve uyuduğun zaman da işte health'ler falan her şeyin restore oluyor falan ama orada gece şey de gelebiliyor.
Böyle gece panter de saldırabiliyor sana falan böyle. O panteri bekliyorsun falan ama şeyi bilmiyorum. Hani ne yazacağım abi? Yani hani bir de hani internetten de öğrenemiyorsun. Öyle internette de şey yok, tutorial bir
Evet.
Evet.
Aynen hiçbir şey yok.
şey yok. Ne onu böyle deneye sınaya, deneye sınaya falan böyle. Ben onu böyle aylarca oynadım. Ondan sonra bir noktada böyle biraz ilerlemeye başladım. Sonra yıllar sonra oynayıp sonra geri döndüm abi oyuna falan. Ben onu toparladım yani.
Ben çok kolay soğuyorum öyle şeylerde. Yani ben gerçekten orayı geçemiyorsam Cem'in tam tersi.
Ben inat ediyorum abi.
Ben mesela hayatım boyunca bu yarım bıraktığım oyun doludur.
Şu an mı ama geçmişte de öyle miydi?
Ben Elden Ring hayatımda oynadığım en iyi oyun yüzde yirmi beşini falan bitirdim.
Ben kafayı yerim.
Benim için yeterlidir yani.
Kafamın şurasında beni bitirir yani.
Yo.
Ben de
Ya şu an için normal çünkü de geçmişteki şartlar farklı olduğu için dedim belki farklıdır.
Ya çocukken anlamıyor bir de insan.
Abi bırakıp bırakıp geri dönüyorsun. Çok pardon böldüm.
evet.
Hani şey mesela o zaman sıkıldı, yani bugün sıkıldığında başka bir oyuna geçebiliyorsun. O zaman geçemiyordun. Mesela ertesi gün tekrar deniyordun.
Evet evet. Yok ki.
Yani.
Ya
Başka bir şey yok yani.
Evet.
beş tane oyun var mesela bilgisayarda.
Aynen.
Hani biri gelmiş kurmuş onu da işte çocuksun anlamıyorsun.
Aynen öyle.
Medal of Honor şey vardı, Allied Assault vardı.
Ha.
Onun da o Normandiya bölümünde hani e, çoğu insan hatırlar. O bunker'ın dibine giriyorsun.
Ne?
Ondan sonra bir asker koşuyor böyle. Onu şimdiki aklımla anlıyorum. O zaman anlamıyorum. Koşuyor ölüyor mayına basıp. Senin tam onun gittiği yoldan gitmen lazım. Hani başka bir yerden gidersen tarayıp öldürüyorlar.
Patlıyorsun.
Abi ben anlamadım onu küçükken ve şey sanıyordum hani demo falan sanıyordum oyunu. Ha, o kadar, o kadar oynayabiliyorsun.
Evet.
Oraya kadar gidiyordum. Alıyordum elime tüfeği Alman öldürüyordum full böyle.
Hı.
Bırakıyordum. Ondan sonra bir gün işte kuzenim geldi.
Nazi öldürüyordum yani.
Ha, Nazi öldürüyordum aynen.
<laughs> O Alman öldürüyor abi. <laughs>
<laughs>
İşte kuzenim geldi. Aa lan dedi bu ne kadar iyi oyun falan. Abi bölümü bir geçti. Lan dedim manyak mısın ya?
Daha bir o kadar oyun var bu arada, evet.
Bir oyun.
Oyunun başı daha bu arada yani.
Şey, üçüncü bölüm falandı canım.
Orada anladım ben hani bu tarz oyunlarda aynı zamanda sadece ateş etmek değil hani bir bulmaca da çözmen lazım işte belki falan.
Yani, evet.
Orada ilk anladığım an oydu yani o geldi aklıma bu.
Bu arada ya bulmaca falan dedin de orada şeyler var işte burası mayın tarlası diye kısım var. Onun önünden koşman lazım halbuki yani.
Ya evet evet ama hani bir akıl yürütmen lazım yani sonuçta.
<laughs> Halbuki dümdüz bir yer ya. Ay, tabii tabii.
Küçüksün daha yani.
Evet, çocukken zor.
Şundan ötürü söyledim. Ee, şey yani çok basic bir şey ama örneğini görmemişsin. Ben de o ondan hareketle zaten benim şeye bağlayacaktım.
Evet daha önce hiç görmemişim canım.
Ben de mesela Kingpin'i söyleyecektim. Hatta demosuydu bu. O zamana kadar gene aslında şey gibi olacak bu da. Icewind Dale'a geçmeden önce Diablo oynamış olmama bağlı bir, bir şey. Yani Half-Life oynamışım. Quake'ler falan oynamışım. Onlar ama gene böyle çok net. Gidiyorsun. Hani gideceğin yolu buluyorsun ve devam ediyorsun. Kingpin, Kingpin'de biraz daha böyle e, objective based yani şey he, yani hedef tabanlı, görev tabanlı bir, bir takım şeyler vardı. Öyle inanılmaz derecede şey de değil tabii ki. Hani buraya git, şununla konuş, şu kadar falan filan diye değil ama belli şeyleri bir takip etmen gerekiyordu. Abi hani diğer oynadığım oyunlardan öyle bir hani alışmışım ki zaten. Elinde bir de şeyle başlıyordun onda. Bir tane sopayla başlıyordun. Oyun da zor. Sopayla birilerini vurmaya çalışıyorsun ama ağzını burnunu kırıyor. Azıcık canla bir şey yapmaya çalışıyorsun. Ne yapman gerektiğini anlamıyorsun falan. Ee, ondan ötürü mesela çözememiştim. Aynı mevzu. Halbuki şimdi geri dönüp bakın mesela YouTube'dan gerekirse playthrough izleyin. Ya iki saatte bitecek bir oyun aslına bakarsan ne yapacağını anladığında.
Ya Half-Life öyleydi bir de mesela.
Ben de abi çok pardon yani gerçekten mimarlık derslerine girdiğimizde fark ettik. Geç fark ettik. Hakikaten dikkat bozukluğu var. Çünkü yani kışın derse giriyorum siyah tişörtle ter içinde kalıyorum anlayacağım diye. Bu biyolojik bir bozukluk. Çok kaybolurum işte bağcık bağlarken zorlanırım falan var yani.
No, birçok işte normalden çok daha iyiyim ama çok temel şeyleri bu yaşımda bile yapamıyorum. Çok kaybolurum ben. Benim elimden al şeyi, navigasyonu, ben buradan evi bulamam. Abi oyunlarda öyle kayboluyorum ki bu en son neydi o Çinlilerin yaptığı maymunlu?
Black Myth Wukong.
Black Myth Wukong. Onda kaybolunuyordu hakikaten.
Ya birader ben haritayla kayboluyorum zaten.
Baba.
Bak oyunun oyun beni hayatım boyunca en sinirlendiren oyun.
Bir minimap yap yani.
Harita gelmiş update'le. Bravo bu arada bir yıl sonra.
Update.
yedi sene sonra falan.
Hey harikasınız. Abi şu an dünyanın en iyi oyunu benim için. O kadar keyifle geziyorum ki.
Ne?
Grind yapıyorum.
Bir pusula mısın?
Bosslara ölüyorum ama en azından şey diyorum. Ya nerede mezarımızın yeri belli be.
Değil mi? Evet.
Nerede öldüğümüz belli. Wolfenstein'de bile kayboluyordum ben. Çizgisel oyunda abi.
Hangisinde? İlkinde mi? üç D.
Tamamında kayboluyorum.
Abi en üzerine o çizgisel oyunda gideceğin yeri bulamadığın zaman ilk Half-Life oynadığımda falan şimdi
Abi çok basit. Burada adam var. Buraya yürü. Hücum yani. Bu kadar basit
Abi
Abi yok.
yani.
Çok minik bir mini, minik bir labirentimsi bir şey koyuyorlar.
ama mesela şey oluyor ya.
Quake'de de vardı o.
Evet.
Quake ikide falan da vardı.
döndür ya. Ya koyma birader.
Kafan şey yapıyor.
Çizgisel oyun çizgisel olur.
Evet.
Gidelim çizgide ya.
Ya şey oluyor.
Bu W'ye basacaksın gideceksin birader, bu kadar işte.
Bak korku oyunlarında korkamıyorum. Karanlık ya zaten. Ne de olsa diyorum hani ben bu zombiyi öldürsem de burada kaybolacağım. Yenisi gelecek.
Yani.
İlk zombi beni korkutamıyor. Ya kendim o kadar kötüyüm ki zaten. Oradaki esas korku üyesi benim yani. Zombiler benden korktu. Çarpıyorum lavuklara. Şu oyunlara biraz harita abi.
Hadi.
Oyunda alttan geçen oklar yarış oyunlarında kesin pistten çıkarım. O oklar oldu mu inanılmaz yarış oyunu oynuyorum.
Ha şeyi diyorsun, destek veriyor falan.
Gideceğin yolu gösteriyor ya.
Ha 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 ha
Ha, vir- virajına bağlı
İnanılmaz.
ha.
olarak
Okey.
Bak çok küçük yaşta başlarım.
Yavaşla diyor, çok hızlan diyor falan.
Yani ufak yaşta araba kullanmaya başladım zaten. İnanılmaz oynarım.
Forza Spor.
Bizim ilk multiplayer'la tanışmamızda ben e, şeyin Forza'nın Xbox'ın lansmanıydı. Şeyler koyulmuştu. O zaman siz koymuştunuz. Ben yoktum efendim.
Efendim estağfurullah.
E, standlar koyulmuştu.
Oynamışsınız siz de demek ki.
Her standtaki en iyi zaman benimdi Forza'da. <laughs> Öznur'la ilk dışarı çıktığımız günde ona artistlik yapacağım diye. Bütün o kadar iyi oynarım. Kaldır o okları, arabayı geri geri getiremiyorum.
Benim abi ben ben abi hala bile oyunu, öyle oynuyorum bu arada. Konuyu toplamak ve kapatmak için söylüyorum. Yani ben abi oyuna giriyorum. Yani şu an hadi hikayeli oyunları o- okuyorum da mesela onu da yeni başladım. yirmi bir yirmi iki yaşına kadar ben boş yapma deyip next next diyordum. Half-Life'a bile yani.
<laughs>
Hiç ne hikaye dinliyordum. Diablo'da falan. WoW, WoW ya. Ben WoW'a baştan başlamayı düşünüyorum yani şu an. Çünkü lavuk
Bilmiyorum hikayeyi, değil mi?
Oğlum orada da ama
yirmi saat oynadım.
anlatıyor. Tık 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 space space hemen.
tabii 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 ben de öyleyim abi.
E, hemen tık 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 mouse'la hemen skip skip skip. Dragon Age falan. Hiç, yani yeni başladım yani.
O zaten günün sonunda bir buçuk sayfa yazı okuduktan sonra şey yazıyor. Beş tane çiçek topla yazıyor
Evet evet.
Abi
yani.
Abi.
aynısını Shadows'ta yaşıyorum şu an mesela. Ya gidiyorum, adam Japon bir de abi böyle şey yavaş yavaş konuşuyor falan.
Abi
Anlatıyor da anlatıyor diyor on tane şey öldür, bandit öldür diyor. Yani
ben boş yapma diyorum baba, hadi bir sonrakini tokatlayacağız. Ya ben oyunların hikayesi olduğunu Assassin's Creed'le anladım mesela. Hakikaten yani
Tabii.
Evet.
hani şey e, ya evet
Orada konuşuyorlar ama yazı yok ki yani. Sen yazı yazmaya üşeniyorsun, ya okumaya
Ve olmadığına
belki de evet yani.
üşeniyorsun.
da tekrar Assassin's Creed'le var. <laughs>
<laughs> Evet, evet, evet. Yani o şekilde yani hani aa ulan dedim ve baştan o şey yapmaya başladım. Half-Life'da da mesela benim için Half-Life şu. Deney yanlış gidiyor ve sonra yaratıklar geliyor. Sonra saldırıyoruz falan. O
Budur.
Ama
<laughs>
abi,
Half-Life'da o kadar anlatıyordu hakikaten ya.
Aynen doğru.
ama değilmiş işte kardeşim.
Half-Life'da çok ana değil ama onu
Adamın bir tanesi belgeseli yaptı. Hayvan gibi güzel yani detaylı.
ya araştırman lazım hani zaten oynarken çoğunu anlayamıyorsun.
Çok iyi. Lore'u çok iyi mesela.
Souls
Elden,
Tabii tabii lore'u güzel.
oyunlar gibi.
Elden Ring'i P U B G gibi oynuyordum ben.
Ya LoL'ün lore'u olduğunu daha bu yaşımda öğrendim ya.
<laughs>
LoL'ün lore'u varmış ya.
Onu sonradan yazdılar ama yani.
Evet.
Sonuçta WoW'ydı bu.
Bizi tepeden attılar abi o evrene. Bir sürü de lavuk boss var, ejderha mejderha.
Taraya taraya gittik abi.
Kesebiliyorsak okey, kesemiyorsak bir daha budur.
Bitti. Bitti abi, aynen bu.
Abi kapatmadan şey, bir şey söylemek istiyorum, şey değil de.
Anlatmayan kaldı mı?
Ya şu an izleyen belki hani yaşı küçük insanlar şeyi anlamıyordur. İnternetin olmadığı dönem böyle bir şeyin içinde kaybolmak falan bugünkünden çok farklıydı. Yani bir
Ha.
Eliniz kolunuz bağlanıyordu.
arayabileceğin bir yer yok, sorabileceğin biri yok. Mesela aynı C D'den ha forum yok, hiçbir şey
Forum yok ya.
Evden eve gidiyorduk ya işte ben Half-Life'da
yok.
Arkadaşım var işte, aynen.
çok iyiydim mesela. Hemen evlere gidiyordum yani servis.
Bana Tomb Raider'a gelen adam vardı. Temizliğe gelen abla gibi.
Tabii canım.
<laughs>
Evet abi, Tomb Raider'da o kaplanlı bölümü geçmek falan olaydı yani.
<laughs> Yiğitcan çocuğun adı.
Tabii tabii.
Kilolu da bir adamdı böyle. Yiğitcan abi ben yine geçemedim diyordu. Çıkıyordu geliyordu. Annem merhaba diyordu. Önümüze yemek koyuyordu. Yiğitcan level'ı geçiyordu. Defoluyordu gidiyordu.
Öyle öyle var var.
Evet, bu videomuz da böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.